Kızlar ne yapıyorsunuz?
Korkuyoruz.
Sizin için bir sürprizim var.
Ne? Ne?
Sizin için bir sürpriz hazırladım. Bunu görmeye hazır mısınız?
Evet.
Hadi bakalım gidelim sürprize.
Nereye?
Odaya.
İçeri mi?
Evet.
Aa, ne yapacağız?
Sizin için bir oyun hazırladım şimdi ben. Bu çubukların o içinden geçip buradan birer tane abur cubur alacaksınız.
Nasıl yani? Böyle şöyle mi? Şuradan şöyle girip sona kadar
Evet, sona kadar geleceksin. Bir tane abur cubur alıp başa döneceksin. Bu tabii ikiniz arasında bir yarış olacak.
İlla bir tane.
En hızlı olan kazanacak.
İlla.
Birer tane alacaksınız, evet. Sonra başa döneceksiniz. En çok abur cuburu toplayan kazanacak. Tamam mı? Kızlar, hazır mısınız?
Evet.
Hazırsanız yarışmamız başlıyor. 1, 2, 3, başla. Hadi tanem. En hızlı olan kazanır. Evet.
Ah!
Tanem takıldı. Tuana bir tane daha aldı şimdi. Tanem hızlanmaya başladı. Bakalım kızlar, devam. Hadi Tanem, çok az kaldı. Tuana topla. Saçını kurtar Tuana. Tanem takıldın. Hadi Tanem. <laughs>
<laughs>
Tamam hadi çık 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 çık. Çık, kurtar kendini.
Her şekilde ben kazanacağım.
Labirentimiz şu an kendinden geçti. Evet hadi. Hadi Tuana. Evet.
Kazanan ben.
Tamam. Abur cuburlarımız bitti. Tuana, kazandıklarını şöyle bir koyar mısın? Topla bakalım neler kazanmışsın.
Çok yorucu bir yarıştı.
Evet, bence de.
Hemen göstereyim size arkadaşlar.
Hemen göster bakalım.
Bir tane şöyle bir ozmo.
Evet.
Bir tane daha ozmo.
Evet.
Şöyle bir tane Danone.
Evet.
Burada da bir tane daha var.
Tuana bütün abur cuburları toplamış.
Bir tane çokomel var.
Evet.
9 kat tak var. Combo var.
Evet.
Arkadaşlar sonra çubuk kraker var.
Hem sen de getir bakalım topladıklarını.
Makarnet var. Ve kek var.
Şimdi Tanem de göstersin topladığı her şeyi. Tanem sen de fena sayılmazsın. Bence güzel toplamışsın.
Çok yoruldum ben. Bir tane karpuzlu sakız var.
Evet.
Bir tane eticim var. Bir tane Haribo var şöyle yuvarlak.
Güzel.
İki tane eti puf var.
İki tane Danone var.
Güzel.
Bir tane de şöyle gülen yüzlü ozmo var.
Harikasınız kızlar. Bence herkes bayağı abur cubur toplayabilmiş. Tuana biraz daha toplamış.
Hangimiz daha çok?
Oyunumuzun kazanı Tuana oldu tabii ki de.
Kazananı alkışlayalım.
Ama Tanem de kazandı. Birinci kazanan sensin, ikinci kazanan Tanem. Şimdi birinci kazananımız Tuana, ikinci kazanan Tanem. Tuana'nın topladığı abur cubur daha fazla Tanem'e göre. Bugünkü videomuz bu kadar kızlar. Kötüşü alkışlayalım, evet.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Hoşçakalın, hoşçakalın.
Hoşçakalın.